Diyanet T V'den hayırlı akşamlar. Ben Fatih Şahin, Haber Analiz'e hoş geldiniz. Sayın seyirciler, Gazze'de zulüm dört yüz on birinci gününü de geride bıraktı. Şu ana kadar resmi rakamlara göre yaklaşık kırk dört bin sivil şehit oldu. Resmi olmayan rakamlara göre ise bu sayı maalesef çok daha fazla. Hayatta kalanlarsa büyük bir sefalet içinde yaşamaya çalışıyor. Bir damla su ve bir lokma yemeğe muhtaç şekilde. İşte bu zulmü durdurmak için değerli izleyenler, Birleşmiş Milletler e, Güvenlik Konseyi'ne sunulan Gazze'de acil ateşkes, esirlerin bırakılması ve açlıktan ölümlerin engellenmesini talep eden karar tasarısı ise Amerika Birleşik Devletleri tarafından dördüncü kez veto edildi. Bu son kararla Biden başkanlığındaki Amerikan yönetimi gider ayak Gazze'deki soykırımdan en az İsrail kadar sorumlu olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da belirttiği gibi benden sonrası tufan anlayışıyla hareket eden Biden yönetimi üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmakta kararlı gibi görünüyor. Zira Ukrayna'ya Amerika Birleşik Devletleri menşeli uzun menzilli füzelerin Rusya'ya karşı kullanılması için Biden'ın onay vermesi bunun en bariz örneği. Daha önce bu füzelerin kullanılmasını NATO'nun kendilerine bir savaş ilanı sayacağını belirten Rusya Devlet Başkanı Putin yeni nükleer doktrini onayladı. Ne oluyor? Adım adım üçüncü Dünya Savaşı'na doğru mu gidiyoruz? Biden yönetimi böyle yaparak aslında iç siyasette de yeni başkan Trump'ın elini mi zayıflatmaya çalışıyor? Putin, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu hamlesine karşı nasıl bir karşılık verecek? Bu ve benzeri soruların cevaplarını arayacağız bugün ilk bölümde değerli izleyenler. Konuğumuz Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyelerinden Doçent Doktor Sayın Yusuf SAYIN. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, Yüreğimizin yandığı Gazze ile başlayalım isterseniz. dört yüz on birinci günü de geride bıraktı e, soykırım. Terör devleti İsrail'in öyle ki hiç durmaya niyeti yok. Bombardımanlar aralıksız devam ediyor. Gazze'deki gidişatı nasıl görüyorsunuz? Genel olarak neler söylemek istersiniz ilk olarak?
Evet, e, bu konuda e, bir yılı aşan bir zamandır, dört yüz on birinci günündeyiz. E, hep bir ateşkes umuduyla aslında gelinmişti. E, Ekim iki bin yirmi üç yılında, e, Aralık iki bin yirmi üç artı Şubat iki bin yirmi dörtte olmak üzere ve bir de e, işte bugün böyle bir karar e, çıkmadı yine. Dördüncü kez ateşkes e, önerisinin e, Amerika tarafından e, on dörde bir olarak reddiyle birlikte aslında tekrardan Gazze'de olan bitenin e, devam edeceği ve e, bir öngörüde bulunmanın oldukça zor olduğu olacağı bir e, dönemin içindeyiz hali hazırda.
E, şimdilerde e, İsrail bir yıldır devam ettire geldiği zulmünü, soykırımını, işkencelerini e, ve her türlü hukuku, adaleti, insan haklarını, tüm kuralları hiçe sayan bir şekilde e, bu e, işgal harekatına devam ettiğini görmekteyiz. Geldiğimiz aşamada ise e, biliyorsunuz e, artık sadece istatistiklerin paylaşılmasıyla oluşan bir farkındalığa rağmen E, rakam gün geçtikçe yükseliyor ve bugün geldiğimiz durumda e, yaklaşık olarak kırk dört binlere yaklaşmış bir e, Gazze e, ile karşı karşıyayız maalesef. Tabii bu rakam e, son günlerde günlük yüz, yüzün üzerinde gerçekleşen e, saldırı ve dahi enkazların altında bile e, hala hazırda bulunan e, Gazze'lilerin olduğunu da hesaba kattığımız zaman E, maalesef bu zulüm, bu işkence durumu devam ediyor. Buna rağmen e, Amerikan seçimlerinin e, yaşandığı bir dönemde e, dünya kamuoyunun Gazze konusundaki e, farkındalığının da maalesef e, oldukça e, minimize olduğu bir dönemde dönemden geçtiğimizde ifade edelim. E, savaşın e, başladığı zamanlarda ve bilhassa e, yıl başından sonra, yani iki bin yirmi dört yılından e, itibaren Gazze konusunda tüm dünya aslında bir şeyler yapmaya çalışmıştı. Gerek diplomatik olarak gerekse de uluslararası alanda ikili ve çok taraflı görüşmelerde. Bugün geldiğimiz e, aşamada ise e, cılız çıkan birkaç sese rağmen e, hiç kimseden e, bir gerekli e, efendim tedbir, e, gerekli bir açıklama, gerekli bir diplomatik girişim göremediğimiz gibi e, İsrail'in bu e, saldırganlığını e, hiçbir kural ve kaide dinlemeden yürüttüğü e, bir dönemden geçtiğimizi ifade etmeliyiz. Bu dönemin en önemli özelliği Gazze'nin geleceğine dair yaşanan belirsizlik olduğunu da söyleyebiliriz Fatih Bey.
Peki hocam, e, az önce de belirttiğim gibi, açılışta da söylediğim gibi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bu insanlık e, dramının sona ermesi için verilen karar tasarısı, e, soykırımın en büyük ortağı Amerika Birleşik Devletleri tarafından dördüncü kez veto edildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Robert Wood, e, bütün esirlerin serbest bırakılmadan bir ateşkesten bahsedilemeyeceğini belirtti ama e, yani bu oyalama taktiği olarak da kendisini gösteriyor. Hamas bugün bütün esirleri serbest bıraksa dahi e, Amerika Birleşik Devletleri e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sunulan karar tasarılarında e, kabul oyu verebilir mi? E, bu konudaki yorumunuz nedir? Neler söylemek istersiniz?
Evet, ben bir kabulün çıkacağını pek imkan dahilinde görmüyorum. Özellikle yirmi Ocak'a kadarki süreçte, yani Biden'ın iktidarını, koltuğunu Trump'a kadar devredeceği bir süreçte bunun olası olduğunu düşünmüyorum. E, aslında <clears throat> Trump'ın e, gelişiyle birlikte e, dünya kamuoyunda e, biraz da anlamsız bulduğum bir e, ümit durumu gelişmişti. Yani çünkü e, söyleminde işte savaşlara son vereceğim. Ama Trump bunu daha çok Rusya ve Ukrayna meselesi için ifade etmişti. Peki Gazze konusu anılmış mıydı? Gazze konusunda Trump'ın gelişiyle birlikte herhangi bir savaşa dair gerileme yaşanmadığı gibi aslında her ne kadar bizim dikkatimizden kaçsa da, gündemde hak ettiği değeri bulmasa da daha çok kızıştığını görmekteyiz. Bu uluslararası gündemdeki yaşanan e, e, farkında olmama durumu dolayısıyla e, aslında Trump'ın e, şu geçiş döneminde, yani kabinesini hazırladığı dönemde İsrail'in hem iç kamuoyu hem de dış kamuoyu nezdinde çok daha rahat hareket ettiği ve e, öncesinde de tabii ki e, saldırılarını yoğunlaştırmıştı, işgal ve katliamlarını gerçekleştir- gerçekleştiriyor idi. Ama e, daha çok biraz hani daha biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli davranabiliyordu. İran misillemeleri dönemlerinde yaşadığımız gibi. Ama böylesine bir geçiş döneminden de istifade ederek Fatih Bey, İsrail'in çok daha aymaz, çok daha durdurak bilmeyen, bilhassa aileler bazda, aile Gazze'de yaşayan aileleri hedef alan şekilde saldırılarını çok daha fazla artırdığını görmeliyiz. Peki yaklaşan e, Trump döneminde, belki hepimizin akıllarındaki temel soru budur. Yaklaşan Trump döneminde e, bir barışın sağlanması mümkün olacak mı? Peki Trump'ın şimdiye kadar açıklamış olduğu kabineye bakalım. E, hatta yapılan yorumlar arasında neredeyse bir Netanyahu yok deniliyor. Yani hemen hemen hepsi İsrail yanlısı, e, söylemleriyle, eylemleriyle, daha önce yapmış oldukları destek açıklamalarıyla e, herkesce malum olan kesimlerin Trump kabinesinde yer alacağını düşünüyoruz, görüyoruz. İkincisi, Trump döneminde e, Kudüs'e taşınma, elçiliğin Kudüs'e taşınma konusunda da olduğu gibi Trump'ın İsrail'i destekleme yönünde bir geri adım atmayacağını ifade etmem gerekiyor. Üçüncüsü, Amerikalılar açısından, yani Amerikalı siyasetçiler açısından, liderler açısından hangisinin daha çok İsrail'i destekleyeceğini göstermeleri, desteklediklerini göstermeleri Amerika'daki Yahudi lobisi açısından çok daha kıymetli bir şeye aslında dönüşebiliyor. Adamların hem Biden'ın e, sonrasında Harris'in ve Trump'ın seçim çalışmaları boyunca e, net böyle bir konuda söylemleri yok. Yani biz işte Gazze Savaşı'nı bitireceğiz, e, esirleri serbest bırakmalarını sağlayacağız. Ama kastettikleri esirler de ikircikli bir şekilde daha çok e, Hamas'ın elinde rehin tuttuğu esirler olduğunu net olarak görmekteyiz. Mesela İsrail hapishanelerinde tecavüzle, işkenceyle, sorgusuz tutuklama, yargısız tutuklamalarla e, günlerdir, aylardır, yıllardır içeride tutulan e, es, Filistinli esirlere dair herhangi bir gündemleri yok. Bugün e, kamuoyuna yansıyan karar tasarısında da bu ifadeler geçiyor. Yani esirlerin e, serbest bırakılmasıyla kalıcı bir şekilde barışın sağlanması mümkün olabilecektir deniyor. Ama e, Netanyahu'nun birkaç gündür çok dikkat çekici yapmış olduğu açıklamalara bakalım. Ben savaşı bitirmeyeceğim diyor.
Evet.
İkincisi, ateşkese yanaşmayacağını çok net bir şekilde ifade ediyor. Çünkü onun söylediği temel şey şu: ben diyor bugün ateşkese yanaşsam bundan sonraki süreçte Hamas'ın tekrardan iktidara gelmeyeceğinin garantisi ne olacaktır diyor. Peki hani şapkan, şapkayı önümüze koyup bir düşünelim üzerinde. Gerçekten bir Gazze kalmış mıdır artık? Yani binlerce konutun yıkıldığı, yüz binlerce insanın tehcire yahut ölüme mahkum edildiği bir mekandan bahsederken Hamas üyelerinin e, neredeyse büyük çoğunluğunun e, hayatını kaybettiği, şehit edildiği bir e, noktadan bahsederken bunun içinde on binleri geçen çocuk ve kadın sayısındaki ölüme ve katliama bakıldığında ve bunlardan bahsettiğimiz zaman acaba ortada bir Gazze kalmış mıdır? Yani Gazze'nin sonrasını Netanyahu nasıl öngörebilir bu noktada?
Evet, yani ister istemez insanın aklına e, Gazze'den sonra, Lübnan'dan sonra nereye saldıracaklar ve e, Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i nerede destekleyecek sorusu akıllara geliyor.
Öngördüğü acaba
İşte bugün e, Suriye'yi vurdu mesela, e, Türkiye sınırına da yakın bir yeri, e, Palmira'yı e, e, savaş uçaklarıyla vurdu ve otuz altı kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu bu saldırı. E, Trump yönetimi e, İsrail'i ne konuda destekleyecek veya e, yeni yeni cepheler mi açılacak? E, hep söyleniyor mesela, Sayın Cumhurbaşkanımız da belirtti. İşte sıradaki hedef Türkiye olabilir. Biz o yüzden e, önlemlerimizi şimdiden alıyoruz şeklinde de açıklamaları oldu. E, ne, ne görüyorsunuz? Yani gidişat nasıl olacak size göre? Bize saldırabilirler mi bu noktada?
Şöyle, çarşambanın gelişinden aslında bu süreç çok daha net belli. Ee, İsrail Gazze ile durmuş mudur acaba?
Evet.
Ee, sonrasında Batı Şeria, ondan sonra Lübnan, e, şimdilerde Suriye'yi vurmakta ve Suriye'de gerçekten çok etkili saldırılar düzenlediğini de ifade etmemiz lazım. Ve bunların sadece e, tırnak içinde kendilerinin tanımıyla terör örgütlerine yönelik operasyonlar olmadığı, e, normal e, Suriye rejimin, devletine, rejimine bağlı askerlerin de e, bu saldırılarda hayatını kaybettiğini, öldüklerini ifade etmemiz lazım. Ee, İsrail nereye doğru gidiyor? Aslında öngörmenin ben e, çok da zor olmadığını ifade etmeye çalışıyorum. İsrail'in e, nereye kadar gideceği, Amerika'nın İsrail'in nereye kadar gitmesini istemesiyle bağlı, bağlantılı bir soru.
Evet.
Amerikan dış politikasında her zaman, e, her dönemde hangi lider gelirse gelsin, hangi parti iktidara gelirse gelsin, değişmez gerçekliğin Amerikan çıkarları, yayılmacılığı olduğunu göz önüne aldığımız zaman İsrail'in gideceği yahut duracağı noktanın Amerikan çıkarları e, ile e, aynı paralelde olacağını, şimdiye kadar da olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesi, e, açıklamaları gerçekten çok yerinde e, ve çok daha dikkatli davranmak gerekiyor bu açıklamalara. Çok iyi kulak vermek gerekiyor. Bu bir ihtimal değil e, Fatih Bey. Bu artık sahada gerçekleşen bir hadise. E, şöyle düşünelim. E, binlerce kilometreden e, çıkıp gelen bir güç sizin sınırınızda askeri operasyonlar düzenlediği zaman acaba bunu nasıl görmek lazım? Çok net. Ya bu sizin bağımsızlığınız, milli güvenliğiniz, bir işgal altında kalma durumunuz, Allah korusun bir milletin, bir devletin yok edilme te- tehlikesi ve tehdidiyle karşı karşıya kalması manasına gelir böyle bir şey. Bu noktada bu olasılığa bırakılamayacak kadar büyük önemi ve değeri haiz olduğunu ifade etmem gerekiyor. Bu bir olasılık değil, bu gerçekleşen bir hadise ve e, bildiğimiz ve takip ettiğimiz kadarıyla e, sahadan aldığım e, veriler doğrultusunda da Türk Silahlı Kuvvetlerimiz e, bu konudaki tüm imkan ve kapasitelerini zaten seferber etmiş durumda, e, tedbirini almış durumda. Tehditlere şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra gelişecek olan herhangi bir e, tehdide karşı da önlemini almış durumda. E, böylesine mukavemetli bir e, mücadelenin e, arifesinde olan bizler için yapmamız gereken şey e, milletin ve devletin yanında olmak ve bu noktadaki tehditlerin biz de farkında e, bulunmamız gerekiyor.
Şurada ifade etmem istediğim husus şu. iki bin on bir Arap Baharı, iki bin on on bir Arap Baharı'ndan önce Suriye'nin karışacağı gerçekten çok netti. Ve yapılan o dönem ve yapılan o dönemdeki açıklamalar, gözlemler, saha gözlemleri, raporlar, e, akademisyenlerin e, ve think tank kuruluşlarının raporlarını hatırlayacak olursak Suriye'nin bugün geleceği vaziyet çok net olarak ifade edilmekteydi ve olan oldu aslında. Aynı şekilde Gazze meselesi için e, bu yedi Ekim'den e, önceki bir süreçti. Adamlar zaten yıllarca muhasara altında tutmuş, açık hava hapishanesi haline getirmiş. Mortgage reklamlarında bile ya biz bir gün Gazze'yi e, yerleşime açacağız çünkü buralar bizim olacak, işte bu, bundan hareketle villa, iş merkezi gibi projeleri hayata geçireceğiz gibi kamuoyuyla İsrail e, Gazze topraklarına ve geleceğine dair emlak planları yaparken bile bugün Gazze'nin olacağı belliydi. Lübnan hadisesi iki bin altı yılında denendi. E, İsrail e, biraz geri adım attı. Hizbullah çünkü püskürtmüştü bu süreci. Güçlü bir Hizbullah'la karşı karşıyaydı o dönemde süreç. E, ama geldiğimiz aşamada liderlerinin e, etkisiz kılındığı, e, bilhassa Hizbullah'ın kontrolündeki bölgelerin neredeyse tamamının İsrail güçleri tarafından ele geçirildiği, siyasal liderliğin büyük oranda etkisizleştirildiği bir süreçte bu sefer e, Litani Nehri'nden aşağıya doğruki kısımların e, yakında neredeyse e, de facto bile olsa, yani fiili bile olsa İsrail kontrolünde tescilleneceğini belki göreceğiz. E, bugün Lazkiye'ye kadar, Hatay sınırına kadar operasyonlarını yapan İsrail'in acaba bu harekatında, bu yürüyüşünde, bu ilerlemesindeki esas gayenin hala ne olacağını mı beklememiz gerekiyor veya bunu mu konuşmamız gerekiyor? Yani çok net, e, ister adına e, Armageddon deyin, ister Arz-ı Mevud deyin, adına ne derseniz deyin, e, e, adamların bayraklarına bile yansıyan şey su ve suyun, nehirlerin kaynağı, tarihlerinin döndüğü yer, e, nehirlerin olduğu bölge, Yahudi İsrail tarihini kastediyorum. E, yine ben Cemaziyel evvelinde gerçekleşenin bir su, nehir ve enerji meselesi olarak geliştiğini öngördüğümüz zaman Cemaziyel ahirinde de aynı şekilde su, enerji ve bereketli, verimli toprakların ele geçirilmesi olduğunu çok net olarak görebiliriz. İşte bunun tam e, hedef tahtasının tam on ikisinde bulunan şey Türkiye'dir.
Evet.
Yani bu artık olasılık durumu değildir Fatih Bey.
Yani bunu e, açıktan bir savaş olarak, bir saldırı e, olarak mı gerçekleştirirler? Bu biraz zor gibi görünüyor. E, zira bölgedeki, özellikle Suriye'nin kuzeyindeki e, terör e, örgütü e, terör örgütünün e, teröristlerini bir şekilde, mesela İsrail pasaportu verdiklerine dair gelen haberler de vardı. E, bu şekilde bir destekleme de söz konusu. Türkiye'nin bu konuda bir önlem alacağı da belirtiliyor. Özellikle yeni bir harekat e, başlangıcı söz konusu olabilir. Sizin bu konudaki beklentiniz nedir? E, eli kulağında şeklinde yorumlar da yapılıyor yeni harekatla alakalı. E, Türkiye nasıl ön alabilir bu konuda size göre?
<clears throat> Türkiye ön almaya çalışıyor şu anda. Tahkimat sürecini hızlandırmış e, olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, ben eli kulağında bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye aslında e, kalkan operasyonlarıyla başlamış olduğu süreci tamama erdirmek ve İsrail-Amerikan İttifakı'nın yayılmacılığına, isim bu arada çok manidar Kalkan ismi, adeta bir kalkan kurmak için e, hazırlığını yapmış durumda.
Evet.
Bana kalırsa e, en en e, münasip bir konjektürde bu harekata mutlaka start verilecektir. Zira verilmek zorundadır. E, bir beka meselesiyle Türkiye bugün yine aslında karşı karşıya, daha önce de olduğu gibi. Peki siz belki ihtimal vermiyorsunuz yani doğrudan bir işgal meselesinin olacak olabileceği konusuna. Ama bugün savaşın değişen şartları ve doğası göz önüne alındığında efendim akıllı savaşından hibrit savaşına kadar sivil savaşların teşvik edilmesinden veya e, desteklenmesinden tutunuz da nükleer silahların kullanımına kadar hangi birini sayalım? O kadar çok fazla e, devletler ve milletler insanlık tehdit ve tehlike altındadır ki işte Ukrayna-Rusya savaşı için birkaç gündür konuşulan şey nükleer silahların denenebileceği veya kullanılacağı meselesidir. Zira denenme aşaması çok da artık geride kalmıştır. Kaldı ki iki bin bir Afganistan Savaşı, iki bin üç Irak Savaşı e, ve iki bin on yılından itibaren Suriye Savaşı, e, Yemen Savaşı'nı düşünelim. Orta Doğu'da e, e, ifal ve ihlal edilmeyen devlet mi kalmıştır? Yani e, siz belki e, Fatih Bey ihtimal vermiyorsunuz ama e, Batı bir konuda gözünü kararttığı zaman e, tankıyla, tüfeğiyle, askerleriyle oraya girerler. Budur, bunların gerçekliği bu. Bunu yaptıkları zaman da e, hedeflerinde e, yok etmek vardır. Bu uyguladıkları ve riayet ettikleri de bir kriter yoktur.
Evet.
Yani insan hakları gibi bir söylem vardır ama uydukları bir kriter yoktur. Bunun en net örneği Irak'ta ve Afganistan'da ve diğer Yemen'dir, Suriye'dir, tüm bu savaşlarda zaten net olarak ortaya çıkmıştır. İnsan haklarını ancak bir dayatma olarak kullanır Batı dışı toplumlara e, Batı.
Bu durumda yaptıkları bu kadar ortadayken yapabilecekleri noktasında neden ihtimali düşük görelim? Böyle bir ihtimal söz konusu iken bizim milletimiz ve devletimiz olarak, Türkiye olarak kendi başımızın çaresine bakacağımız bir hazırlığın içinde olmamız ve tüm kurumlarla, tüm toplum kesimleriyle, tüm siyasi partilerle ve iç politik tartışmalara asla bu durumları e, dönüştürmeden, nasıl ki Amerika'da, Amerikan kamu açı, kamuoyu açısından askeri ve güvenlik konuları birincil mesele ise ve tüm kesimlerin buluştuğu bir konu haline dönüşebiliyorsa, Türkiye'de de e, ayrım gayrım olmadan, politik kutuplaşma yaşanmadan, e, çıkar hesapları peşine koşulmadan e, tüm milletimiz kurumlarıyla, kuruluşlarıyla, organizasyonlarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla e, devletin ve milletin yanında olmaya mecburdur. Bugün geldiğimiz bir yılı aşan dört yüz on bir günlük e, bu sürecin e, şahsıma öğrettiği e, en önemli şey şu oldu aslında. E, eskiden devletler hep bir işgal edilme, yok edilme tehdidi ve tehlikesiyle karşı karşıya kalırdı ve bunun için de gerekli tedbirlerini, önlemlerini alırdı.
Evet.
Bunun bana öğrettiği şey, çıkardığım ders şu oldu. Gazze ve Lübnan, bilhassa Gazze örneklemi e, gözlerini kararttıkları zaman bir milletin e, yok edilmesine yol açmalarıdır. Bu yapı, bu yaklaşım, bu işgal mantığı e, devlette dahil olmak üzere milleti yok etmek, kadını, çocuğu, yaşlıyı, milletten ne anlıyorsak milleti yok etmek üzerine artık inşa ediliyor savaşlar. Yani soykırım zaten böyle bir şeydir. Tümüne yönelmiş, hedef gözetmeksizin yapılan bir muameledir Birleşmiş Milletler hukukuna göre. Ee, çok korkunç.
Evet.
Yani devletine yönelik bir işgal harekatında tankınızla, mermilerinizle, askerlerinizle önlem alırsınız. Ya hedeflerinde koskocaman bir milletin yok edilmesi varsa ve bunu e, hibrit savaşından tutunuz da e, pandemik e, saldırılarına kadar, yani siber saldırılara kadar çok fazla enstrümanla bu işe girilirse, daha test edilmeyen ve bilinmeyen silahlarla e, bu işe girerlerse, o zaman söylemek istemediğim, e, çekindiğim, imtina ettiğim husus Allah muhafaza milletimizin bir beka meselesi olmasıdır. E, son cümle olarak e, bekayı bugüne kadar hep devletin ayakta kalması, yaşaması olarak biz hep düşündük.
Ama benim burada tanımlamaya çalıştığım şeyi şu, beka bu süreçte, bu gelinen süreçte artık bir millet meselesidir. Millet içinde bir beka durumu söz konusudur.
Evet. Yani şimdiye kadar yürüttükleri o vekalet savaşının haricinde e, doğrudan da saldırı gerçekleştirebilirler ama e, Türkiye bu konuda e, önlemlerini aldı ve almaya da devam ediyor. E, az önce de değindiğiniz konudan devam edelim isterseniz. Son beş altı dakikaya giriyoruz. E, kuzeyimizde ciddi anlamda e, bir gerginlik söz konusu, savaş gerginliği söz konusu. Yani zaten vardı e, bir yıla aşkındır, e, hatta iki yıl zannediyorum, iki yıla aşkındır bir e, e, Ukrayna-Rusya arasındaki gerilim söz konusu. Ama e, Amerikan Başkanı Biden e, birdenbire e, Ukrayna'ya verdikleri füzelerin e, kullanılması noktasında talimat vermesiyle iş başka bir safhaya geçti. E, seçimlerden sonra Biden'ın böyle bir karar almasını nasıl değerlendirirsiniz? İç siyasette Trump'ın elini zayıflatmaya veya göreve geldiğinde kucağına kocaman bir sorun bırakmaya çalıştığı mı e, söz konusu? Yoksa başka başka e, şeyler mi var, planlar mı var? Neler söylemek istersiniz son olarak?
Evet, yani e, sorularınızın içinde yanıtlar çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bir soru oldu. E, aslında her şey, bütün seçeneklerin geçerli olduğunu ifade etmeliyim. Trump, Trump'ın ve yönetiminin kucağına bırakılmış büyük bir bombadır bu silahların serbest bırakılması kararı.
Evet.
Yani hadi bakalım uğraş dur şimdi denilmiştir. E, ikincisi, e, Trump'ın e, seçim zaferinin e, zaferi için öngörülmüş bir barış vardı aslında. Bir taçlandırmak, bir ödüllendirme çabasıydı. E, bu, bu Lübnan için söyleniyordu. E, Trump'ın e, seçim zaferi olarak Lübnan'da ivedi bir ateşkes, e, hemen akabinde de Ukrayna'da, Rusya'da bir ateşkesin sağlanması fikriydi. E, ama bakın bunun da artık e, suya düştüğünü görmekteyiz. Üçüncüsü, e, Sayın Cumhurbaşkanı çok güzel ifade etti. Yani benden sonrası yansın fikri bu.
Evet.
E, ben nasıl olsa gidiyorum dedi Biden. E, olacak olan her şey olsun ve bitsin. Yani dünya savaşıysa yahut nükleer savaşsa çok net bunun bir iradesi göstergesi e, bu durumda. E, dördüncüsü, e, yaklaşık olarak e, iki ay kalan bir devir süreci var ve geçiş dönemi var. E, Amerika'nın şu anda iki tane başkanı var. E, böyle bir e, süreçte e, yapılabilecek olan her şeyi aslında yapılmaya çalışılıyor. Çünkü e, görev süresi bittiği zaman e, hesap vereceği, sorumlu olacağı e, bir durum kalmayacak. Bu aslında dehşet dengesi soğuk, soğuk savaş terminolojisinde de kullanılırdı. E, bir e, dehşet dengesi durumuyla birkaç gündür karşı karşıyayız. E, NATO'nun, işte Amerika'nın e, silahların kullanımına izin vermesi hamlesine karşılık işte Putin'in yaptığı açıklamaları takip ettik hepimiz. E, ben de o zaman nükleer silah kullanmaktan imtina etmem dedi.
Evet.
Tam ateşkes ümitlerini içerdiği bir noktada e, böyle bir hadisenin vuku bulması e, bana daha çok e, Amerikan iç politikasındaki e, hesaplar yahut hesaplaşmalarla e, ilgili gibi görünüyor.
E, Putin nasıl hareket edecek? Tamam, bir doktrini onayladı ama e, dediğiniz gibi Ocak ayından itibaren de yeni başkan e, görev göreve gelecek ve Ukrayna-Rusya savaşıyla alakalı sözleri de az önceki e, sohbetimizde de siz belirttiniz. E, biraz daha savaşların yumuşaması noktasında bir e, politika yürüteceğini belirtmişti Trump. E, Putin nasıl hareket edecek? Yani bir oyun olduğu söyleniyor. Bu oyuna mı düşecek ve nükleer başlıklı füzelerin kullanılmasına onay mı verecek? Yoksa Ocak ayına kadar, yeni başkanın gelmesine kadar bekleyecek mi?
Nükleer kullanımının e, bu kadar kolay olacağını hiç düşünmüyorum doğrusu. E, gerçi Hiroşima ve Nagasaki örnekleri de hatıralarımızda, hafızalarımızdadır bizim. E, bunun ben zor bir ihtimal ve seçenek olduğunu değerlendiriyorum. Yani böyle bir nükleer silahın kullanılması meselesinin veya silahların. İkincisi, birkaç ihtimal ortaya çıkıyor. Bir, az önceki belirttiğimiz gibi Trump'ın önüne çok ciddi bir imtihan bırakmak, savaşı kızıştırmak, yani bir dehşet dengesine yol açmak.
Evet.
İkinci ihtimal de şu olabilir aslında. Böylesi bir dehşet dengesinin yaşandığı bir durumda Trump'ın seçim zaferini çok fena halde taçlandırmak. Yani tam dehşet dengesinin, ki Soğuk Savaş'ta da bu yaşanmıştı, yaşandığı bir esnada bir anda gerilimin düşmesiyle birlikte Obama'nın birinci dönemini hatırlayınız, Nobel ödülüne layık görüldüğü dönemleri hatırlayınız. İşte savaşı bitiren bir Amerikan başkanı e, figürünün yansıtılma ihtimali de e, var e, her halükarda. Ama Gazze için söylediğim şey bu durum için de geçerli. Her halükarda milletin ve devletin yok olduğu, yok edildiği bir süreçle karşı karşıyadır Ukrayna ve Rusya.
Evet. Gerçekten e, çok e, sancılı bir döneme girdik. Bakalım nasıl e, kararlar alınacak, neler olacak. Çok teşekkür ediyoruz. Doçent Doktor e, Sayın Yusuf SAYIN yayınımıza katıldığınız için sağ olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum. E, hayırlı akşamlar Fatih Bey. Selamlar, hürmetler.
Çok teşekkürler efendim, sağ olun. Evet değerli izleyenler, haber analizinin ilk bölümünde Konya